Hadi bakalım. 4'e 2. Herkesin kalecisi, gönüllerin kalecisi. Lan.
Ya.
<laughs> Bana kaymayın artık.
<chuckles>
<laughs> Kayıyor lan. Ne oluyor? Attım koşu yoluna, hadi neredesin? Yavaş, yavaş herif.
Yap ortaya oğlum.
O ne? Çok temiz pas. Ya kendime gol atmaya çalışıyorum. Nasıl bir şey bu ya? Kafam karışıyor artık. Adam da yanlış kaleye gidiyor. Si, Messi, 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 Messi. Adam topa vuramadı ya lan. Altay Bayındır. Hadi.
Biz bu sene ne zaman güzel bir gol atacağız?
Altay Bayındır. Hadi bakayım. Vurun lan ileri, tutayım.
Müthiş bir pas ve abi.
Panter Altay. Hadi bakayım. Lan.
Ya senin karın.
<laughs> Lan kendime gol attım. Şike yapayım mı ha? Şike yapayım mı?
Oğlum at artık ya.
Gelin hocam. Her şeyi tutarım ben, panterim. <laughs>
Ya Ali, Ali ananı bir düzgün oyna artık Ali. Ali Yener.
Ali Yener bana gelince 12 gol atıyordu. Sana karşına gelince. Hoppa. Messi.
Ya oğlum ya yeme artık.
<laughs> Adam girdi beni görünce çıktı. Pas. Pas evet. Vur kaleye. Olur belki. Hoppa kale.
Evet.
Üf, daha ne yapayım? Ya nasıl lan?
Panter. Panter. Alıştım alıştım.
<laughs>
Kendime yazdım lan. <laughs> Kendime yazdım lan.
Ya ne artık?
<laughs> Beklemiyordum. Sayılmaz hoca. Panter. Ana pası şimdi. Anana basit. Basit basit diye bağırıp duruyor.
Biz kazandık ya, kaybettik.
Bir farkla be. Yakındınız.
Götünü sikeyim ben.
Ne var lan? Panterim ben.
Ben yarrağım. Geç kırmızının sol açığına.
Ares. Kardeşim Panterim ben ya. David Tuncay var orada.
Deve Tuncay.
<laughs> Tuncay. Ares çekil, tutamıyorum bak, kaleciyim ben.
Ares'ini al.
Ya Ares kolumu gıdıklıyor.
Ares çekil ben orası. <laughs>
<laughs>
Ares çekil ben kova bir orası.
Sensin lan kova. Benim toplamda 3 gol yemişliğim yok kariyerimde.
<laughs> Zaten 3 maç oynamışsın.
<laughs> Hep 100 maç, hep 100 gol yediğim için. <laughs> Lan. Oğlum bak kendi kalenize atıyorsunuz sonra da bana saldırıyorsunuz. Açıldım tuttum Altay.
Vur lan.
<laughs> Kralovic. Kralovic.
Yaz artık.
<laughs>
Ya. Gel bana gel. Ya piç.
Ben varım lan, yazamaz.
Aşağı. Ya cenabet.
<laughs> O ne ya? <laughs> Roket attım.
Aha. Ne oluyor?
<laughs>
Pas pas aşağı. Amına koyayım.
Röveşataya kalksaydın.
Aha.
Neyle tutuluyor oğlum bu top? W değil mi? W space midir nedir o? Ha, W space tamam.
Hadi hadi. Pas. Pas. Ya salak herif.
<laughs> Kralovic.
Oo, güzel müdahale, Allah var. Deve Tuncay. Clear it. Aa, kaleci mi? Ha, benmişim kaleci. Hadi. Yemedi mi ha? <laughs> Kayıyor ya. Fuşt. <clears throat> Hadi. <laughs> Banla şunu. Oğlum ne kadar salak bir takımsınız siz ya.
Ya kova bir sus lan.
Tabii kalede ben olunca atamıyorsunuz.
Yüzyılın kovası. KFC kova amına koyayım.
<laughs> Red Baron.
Ya senin kova anan.
<laughs>
Bunu sikeyim, gel buraya. Ya yok abi, benim şutlar Allah'a gidiyor ya. Tövbe yarabbim ya.
Nereye la? <laughs> Vur lan, kale boş.
Al topu.
O ne lan?
Oğlum sen salaksın ya. Yemin ediyorum. Çıkacağım şimdi oyundan ya. Tek kaldım amına koyayım ya, gel.
Nereye?
Ya Red Dragon ananı gözünden sike sike böyle parçalayayım amına koyayım. Gözüksün ama gözüksün.
<laughs> Niye başı çekiyorsun aptal?
Senin <laughs>
<laughs> Neyse ki ben varım ki tutabiliyorum.
Ya Deve Tuncay.
<laughs>
Deve Tuncay ne lan? Tümer geldi. Tümer Metin.
Tümer Metin. Pembe tezkere, pembe tezkere, Tümer Metin'e, pembe tezkere. Ananam. Oo, Messi.
Pembe tezkere. Ne yapıyor lan Tümer Metin?
Tümer'in al.
Pembe tezkere. Pembe tezkere. Tümer Metin'e.
Vur ileri vur. Helal lan.
Pembe tezkere. Evet.
Ya Metin.
Metin.
Tümer Metin.
Tümer Metin.
Hadi Metin.
Hidronit. Hidranit. Asit.
Hadi Metin. Tümer vur.
Tümer Metin'e.
Ya Tümer.
Pembe tezkere. Tümer Metin'e. Pembe tezkere.
Ya bir sus am.
Böyle pas yok. Balon telli geldi.
At artık. Ne? Maç bitti.
Balon telli. Balon telli.
Ya ben çıkıyorum.
Nereye çıkıyorsun?
Ya işte uyuyacağım.
Ya siktir, ne uyuması, yeni kalktım daha.
<laughs> Uykum geldi.
Lan hadi lan. Balon telli. Tümer Metin. <laughs>
Kardeşim uykum geldi.
Yani uykusu oyna şunu abi.
Oğlum erkek adam uykusu gelince yatar.
Tümer Metin var takımında. Tümer Metin var takımında. <clears throat>
Tümer Metin salak amına.
Pembe tezkere. Hadi hadi. Hydronit. Tümer.
Tümer ebenin amı. Nerede geziyor ya? Gel pas at. Oo,
Tümer.
aldın mı içine?
Kes lan, kendi şutumda gol oldu.
Aldın mı kale? Kale içinde mi kale? Lan ne oluyor Tümer Metin?
Tümer değişik şeyler deniyor.
Ya goalkeeper.
<laughs> Ne var lan?
Metin gel. Ya Metin ol. Gol. Aldın mı? Aldın mı içine?
Çekilin lan.
Aldın mı?
K. Kanka SK kafa ne lan?
Host kim amına?
SK kafa ne?
Single keeper.
He.
Yani sen bir o kaledesin bir bu kalede. Onu kapa diyor.
Anladım.
E kim? O benim amı.
<laughs> Topu Allah'a gönderdim. Tümer Metin'e. Tümer. Tümer. Eğit.
Ah be oğlum.
Ah be Tümer.
Tümer koş amına koyayım.
Tuttum ben de.
Vur vur. İle önümdeyim. Ya önündeydim.
Balontelli. Balontelli. Oy Altay.
Maltay.
Lan Tümer aç ara ar ar ya Tümer aşağıdayım ya.
Allah.
<laughs>
<laughs> Tümer özür diliyor senden. <laughs> Tümer özür diliyor. Tümer üzgün.
Ya
Tümer.
Tümer salaka vurayım mı vurayım mı bir vur abi.
Tümer Metin.
Pembe yarak.
<laughs> Ne oğlum? Top nerede?
Ya Tümer'i götüne çarptın.
Tümer. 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 Hadi bakayım.
Kale gel kale. Ya oğlum bir sol tıkla başladı artık ama.
Sol tık ne la? Sol tıkla başlanıyor mu?
Mouse'u sol tık ama. Ya kale. Oğlum aptal mısın? <laughs> Abi adam üstüne gelen topa sağa yatıyor amına koyayım ya.
<laughs> Tümer. Tümer.
Tümer'in eli ayağı yok amına koyayım. Sağa sola vuruyor piç.
Allah.
Tümer aşağı Tümer. Tümer ayağım yok benim biliyor musun Tümer? Yaz onu Tümer.
Tümer Metin'e.
Piç.
Alt F4 koydu balon tel.
Vur. Ya senin de ayağının ayarını sikeceğim artık Tümer.
Kurtardım lan ne?
Tümer Allah'ın cenabeti am.
<laughs> Tümer.
Gol Tümer.
Tümer. Ivan the Terrible geldi bak. Ben de geliyorum.
La kim host amına sen misin?
Ben miyim?
Herhalde sen.
Nasıl kapanıyor?
ESC'ye bas, yukarıda ayarlar varsa kapa işte.
Bakayım.
Single keeper tikini kapat.
Single keeper arıyorum.
En üstlerde ama. La sen oyunun ayarlarına girip maçın ayarlarına gireceksin. Kendi ayarlarına değil.
Maçın ayarları nerede?
E benim amında bırak tamam ya, gol yiyorsun.
<laughs> Single keeper.
Uğurcan kalede.
<laughs> Altay derken Uğurcan olduk ama. Hamsi, balon.
<laughs>
Tümer artık at birini ha. Ya senin ayağını ayağını sikeyim Tümer, senin olmayan ayağını sikeyim ya. Hop hadi siktir git. Hop. Ananı. Tümer gel oğlum. Ananı sikeyim Tümer. Ya Tümer o kadar iyi oynuyor, oynuyor sonunu getiremiyor yani. Tümer'e bir topuk pası.
Tümer.
<laughs> Top geliyor.
<laughs> Ne yapayım oğlum?
Ne yapacağız bu topa? Vuracağız mı ya?
<laughs>
Gol!
Tümer. Kapattım single keeper'ı. Lan <laughs> bu ne la?
Bu ne la?
Dur lan senin kalene geçeceğim. Single'ı da kapattım.
Venom. TK
<laughs> Nereden chat'i kapadım.
Ya Mert Allah'ını.
Lan o ne oluyor, ben SG kapıyorum gol yemiyor lan.
Gel gel aşağıdayım.
Al.
O ben bilmem.
Bilmem.
Tümer aşağı Tümer. Gol. Aldın mı? He? Kale.
Lan top geliyor.
Aldın mı? Bak bak.
Lan ben kaleci değilim, ben senin kaleciyim.
<laughs> Aldın mı? Hissettin mi? Hissediyor musun?
Lan.
Evet, içinizde hissetmeye devam edin. Ben geliyorum.
Hop fake. Hadi hocam. Uy Altay.
Maltay.
Hadi gol. Hadi ya. <laughs>
<laughs> Top çıktı.
Gol kick'i kullanacak adam yok.
Gol kick nerede ki amına? Hadi oğlum aşağıdayım.
Tümer Medine. Hadi. Tümer. Tümer mi bu? Tümer çıktı mı lan?
Ananı sikeyim atamadım ya. Gel bana gel, önündeyim.
Al. Niye almadın?
Ya sağa tıkla at artık.
Niye almadın? Hadi, hadi.
Lan Zenci gel hele gel. Aşağıdayım Negro.
Oo. Tümer kaleci olmuş lan. <laughs> Tümer kaleciye tövbe etti az önce. <laughs> Tümer bile etti, ben edemedim. Pası verdim. İşte bu, koyduk.
Evet, Blue TV.
Tümer Metin'i. Koyduk.
Çıktım ben ya.
Hı?
Çıktım ben.
Tamam.
Nasıl oyun, güzel mi, beğendin mi?
Çok güzel.